Ha, hadi bakayım. Ha. Hangi kaşım?
Şu sağ kaşı.
Ha? Bu mu?
Heh, onu şöyle şurasını şöyle yap. Allah Yukarı yukarı.
Şurası mı? Şurası mı?
Ay o niye hala öyle?
Ablacığım.
Yana değil yukarı Bartu. O niye öyle?
Şurası mı? Bak burada boşluk var. Şey, ne yapacağız?
Saçmalama.
Alayım mı cımbızla?
Ay yok beni al yayından dayanamıyorum.
Ya bu arkadaşlar benim bu iki gündür OKB'lerden çektiğim nedir ya?
OKB'ler vardır ya.
OKB'ler vardır.
Ay niye o hala öyle diyor ya? <laughs> İnanılmaz bir şey.
İnanılmaz. Böyle bir de böyle yaptı. Aa, falan yapıp kafasını arkada.
Evet.
Ve ben bilmiyorum fark ettiniz mi? Kendisi kaçırılmış olabilir. Yıldız Tilbe gibi kalorifer önünden yayına bağlandı.
Bartu, Özge kesinlikle kaçırıldıysa da savunmasını yapar biliyor musun? Öyle bir kız o.
Doğru. Ben şöyle yapabilirim yayını istiyorsan Özge. Bir de benim kaşlarıma bakarsan kaybolursun, gidersin yani. Orası bir derya, kahve falı gibidir benim kaşlarım.
Özge'nin kesinlikle Bartu gerçekten neyse halim o çıksın falim gibi iki tane kaşın var ya adeta.
Kahve falı gibidir. Gerçekten öyledir ya. Bizim ailede çok kaş var. Değil mi karıcığım?
Bartu siz, karıcımın da kaşları hiç fena değil ve bir bakalım kimin bir de kaşları çok ya normal insan kaşıdır.
Evet. Gerçekten öyle.
Dur Özge'yi delirtelim hadi gel.
Benim bir şey değişmiyor ki. Kötü yani. Şey dağınık. Kaşlarım dağınık.
Benim kır pidesi gibi kaşım var ya. Ova gibi. Bartu.
Bir de ben yani Allah aşkına kaşımıza mı geldi sıra ya? Şu surattan. Kaş mı yani?
Ya bizim kara kaşımıza kara gözümüze gelmedi herhalde bu insanlar Bartu.
Yani lütfen ya 67 bin kişi önünde benim kaşlarım lütfen, evet. Yani kaşa doyuldu.
%100.
Evet.
Bartu.